Biz bayağı kalabalık bir aileyiz. Aşiret yani. Dedem ölünce mal paylaşımı için herkes köye toplandı. Ama yedi numaralı dayım Yunus kalkıp annemin hakkına göz dikti. Annem ve dayımın oğlu olan kuzenim Harun karşı çıktı. Adam kız kısmına mal mı verilir? Birine varacak, ele gidecek onca arazi ev demeye falan başladı. Annem de senin karının üzerine kokladığın güllerin hesabını vermeye kalksak tüm mal mülk gitmişti. Konuşturma beni deyince dayım derlenip anneme baltayla saldırdı. Balta.
Balta nedir ya? Adamdaki pezevenkliğe bakar mısın? Karı kısmına mal mı verilir?
Ben bir yandan, Harun bir yandan adamı tutmaya çalışıyoruz. Diğer akrabalar da öyle N P C gibi oturup olanları izliyor. Baltayla saldıran bir adam söz konusu. Gözü dönmüş mal benim diyor. Ben de araya girmem dilerim.
O sırada akrabalar. Çay çok açık olmuş.
Kazananlar bir kişi bir kişidir. Azalırsa daha aza bölünecek mal.
<laughs>
Karışmayın. <laughs> Dayım ile annem mahkemelik oldu ve herkes anneme kızdı. Kardeşi dava etmek nedir diye.
Allah'ını seviyorsan öyle kardeş mi olur? Baltayla dalmış karıya ya.
İşte